Dur, telefonu kapatma. Ne ikbirde beni arayıp duruyorsun, biz ayrıldık. Sen her zaman benim kalbimdesin. Bana kalbimdesin deme. Biliyorsun kalabalık yerlerden hoşlanmam. Bana bir şans ver. Seni unuttuğumu mu düşündün? Üzülme. Her köpek havladığında aklımdasın. Sana biraz adam ol diyeceğim de seni zor durumda bırakmak istemiyorum. Adamlığın kadar konuş dedim diye mi bu susmalar? Niye öyle konuşuyorsun? Bak vallahi aldatmayacağım bir daha. Öyle mi? Ben senin kalbin atsın diye sevdim. Götün kalksın diye değil. Ben hatalı değilim ki. Ben hatalı değilim. Maalesef egonu öyle beslemişsin ki karakterin aç kalmış. Bana bir şans vermiyor mu? Vermiyor mu? Giden gitmiştir. Gittiği gün bitmiştir. Ben gidene değil, giden beni kaybetmiştir.
Yürüdüğüm yolları baba yorgun. Hayaldi yaşadık edik vurgun. Yaptığım her hareket olay oldu.